Buyur babacığım.
Oo, sağ ol kızım ya.
Afiyet olsun.
Sağ ol, zahmet oldu sana.
Ay olur mu? Ay tam ben bulaşıkları yıkayacağım, sular kesildi baba ya.
Ya olacak iş değil ya, hayret bir şey ya. Sene seksen dört hala sular kesiliyor ya.
Evet ya.
Ya yetmiyor tabii, yetmez. Baksana ya, İstanbul'un nüfusu dört milyona çıkmış diyorlar.
Ay ama galiba iki katına çıkacakmış yani. Çünkü üniversitedeki hocalar öyle söylüyor. Ha böyle gidersek diyorlar yani iki katı artacakmış.
Yok canım, artık o kadar da değildir ya. O kadar olur mu ya?
Ha olmaz mı?
İki katı sekiz milyon ya.
Bilmiyorum artık yani.
Oo, eline sağlık kızım, çok güzel olmuş ya.
Afiyet olsun babacığım.
Kızım sen bu arada okuyorsun değil mi?
Ay, ay şey, <laughs> okuyorum ya. <clears throat> Okuyorum babacığım yani tabii. Yani ama e, bu sene son ya. Hani bitiyor artık yani inşallah, inşallah.
Ya annene bir paralardan falan bahsetmişim. Bir şey söylemişsin annene.
Ay evet. Baba e, şey oldu şimdi, harç diye bir şey e, çıktı yani bu yıl. Yani harcı yatırmadan e, okula kaydını yapmıyorlar. Yani onu yatırmak gerekiyor. Ama bu yıl çıktı yani o da. Ay ben de sana çok yük oluyorum baba böyle ya vallahi.
O nasıl söz ya yavrum? Öyle şey olur mu ya?
Oluyor.
Ya sen bizim medarı iftiharımızsın kızım. Biz yani şu mahallede böyle başım dik yürüyorsam seni üniversitede okuttuğum için ya. Bilir misin? Harç hurç parası falan hiç önemli değil. Sen sakın canını sıkma. Öyle şeylere takma kafana. Sakın ha. Ben ceketimi satarım, yine seni okuturum ya.
Ay babacığım yani. Ay çok teşekkür ederim ya.
Öyle nişanlandım diye nüfusumuzdan çıkmadın ki. Aç nüfus kağıdına bak. Soyadı hanesinde hala Özdemir yazıyor ya. Öyle nişanlanmakla falan olmaz o işler. Heh.
Nazlı!
Ay efendim dayı.
Nazlı kızım, sular, sular kesildi. Musluk tıslıyor ya.
Evet kesildi sular dayı, kesildi.
Ya ne biçim iş böyle ya? Ne biçim ah nein ah so? Almanya'da olmaz böyle şeyler ya.
Kayınço ya, bu sen geri dönüş, hani senin kesin dönüş hikayen var ya, onu sen bir daha bir düşün ya. Yani bak burada bir gün su var, bir gün yok ya.
Mutfakta su dolu bidonlar gördüm. Gidip onları alacağım.
Hayır, hayır dayı, onlarla ben bulaşık yıkayacağım.
Hayır hayır alacağım.
Ya dayı ya baba ya.
Oğlu buzdolabını silip süpürüyor, babası suları bitiriyor. Ya milli felaket gibi bunlar ya.
Gitti.
Nazlı, sular kesildi.
Biliyorum kesildi.
Ya evde su dolu bidonlar varmış. Rukiye anne söyledi. Çağatay'la Şahin getirsin dedi onları.
Ay çok üzgünüm şu anda onlarla banyo yapıyor dayım yani.
Ne?
Evet su falan yok yani ortada şu anda.
Ay evde temizlik şimdi her yer her yerde pislik içinde kaldı evim.
Yapacak bir şey yok.
Çekirge sürüsü gibiler ya. Felaketler yani, doğal afet. En iyisi Çağatay'ı çağırın da gidip birkaç bidon su alsın ya.